Sevgili izleyiciler, yine çok keyifli bir modelle iç içeyiz. Manavgat modeli gördüğünüz gibi sağ tarafımızdaki duvara dikey olarak 60'a 120 ebadında döşenmiş. Hemen bu tarafta da gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler yine dikey vaziyeti görüyoruz. Burada ise tamamıyla diagonal, yani çaprazlama bu şekilde döşenmiş. Hakikaten birbirinde çok keyifli bir şekilde tamamlamış. Çok beğendiğim bir seramik modeli, Manavgat modeli. Aynı zamanda içindeki geçişler hakikaten soft ve naif bir duruş sergiliyor. Seramiğimiz adeta canlı bir böyle bu şekilde insana hitap eden bir vaziyet içerisinde. Baktığınız zaman içinde çok farklı böyle boyutlar görüyorsunuz, geçişler görüyorsunuz. Uzun saatler bu seramiğe bakabilirsiniz. Benim çok beğendiğim bir model Manavgat modeli ve bunu dizayn edeni de gerçekten kutluyorum. Çünkü gerçekten çok şık ve dekoratif duruyor.